Siyah.
Evet. Sus lan, kaydediyor.
Sana dedim. Sana dedim siyah. Sana.
Kızım kaydediyor, kaydediyor, kaydediyor. Sesimizi kaydediyor. Hadi dayı.
Hayır, siyah sana demek de. Oba. Takla attı be.
Oha lan dayı.
İçinde takla attı.
Ne yapayım lan, çık önümden.
Lan ne diyorum gene ha.
Çık dayı. Ay dayı nereden çık? Dayı neredesin dayı?
Ama ters gidiyor.
Ters mi gidiyor?
Evet, görmüyor musun?
Ben görmüyorum yani.
Kafası önde.
Tamam. Kameraya çekmekten ben göremiyorum.
Ay çok bak. Ay çok komik.
Ay düzeldi.
Biraz önce. Tamam.
Ay yine parmağım çıktı, öldürecek beni.
Ben de bir atlayayım. Bak şimdi.
Dayı ters mi gittin sen? Durdurayım mı? Kapatayım mı?